Abi yani gerçekten en önemli anlarda ulaşılamaman beni benden alıyor ya. Görünce ara beni.
Az bir sakin ol, belki gelmiştir, evdedir.
Allah'ım ne bu başımıza gelenler ya? Hayır yani göktaşı gelip bizim köşke düşse şaşırmayacağım artık. Nasıl bir sene ya? Bu resmen felaketler senesi.
Yani hiç güzel bir şey olmadı mı şimdi bu sene?
Acaba dalga mı geçiyorsun sen? Yani ben sana şu anda başımızdan geçenleri anlatmaya başlasam beş sezonluk dizi çıkar. Hala iyi bir şey olmadı mı diye soruyorsun ya.
Olmadı yani. Öyle mi?
Ha sen o bakımdan diyorsun.
Ya başka ne bakımdan olacak?
Ha? Civan ne yapıyorsun sen? Delirdin mi ya sen?
İçinde kalacağına yüzünde patlasın dedim şerefsiz herif.
Civan! Civan! Civan git buradan.
Namussuz şerefsiz.
Civan! Civan delirdin mi sen? Yürü! Abi! Abi iyi misin?
İyiyim Damla, iyiyim, iyiyim.
Bakayım bir.
İyiyim kızım, iyiyim, bir şeyim yok. Geç bile kaldı.
Ben seninle bir şey konuşacaktım.
Neden?
Ne demek neden? Abi sen olanları duymadın herhalde. Ya ben duyduğumdan beri şok geçiriyorum. Hala kendime gelemedim. Ya ne demek Başak'ın bebeği sizin bebeğinizmiş? Abi bir şey söylemeyecek misin?
Ne gibi Damla?
Bebek gibi mesela.
Ne söyleyebilirim ki Damla?
Babamın haberi var mı bunlardan? Abi ya doğruysa? Ya gerçekten sizin bebeğinizse? O zaman ne yapacaksın? Hiç düşündün mü sen?
Ya düşünmedim Damla, düşünmüyorum. Böyle bir ihtimal yok çünkü.
Sen buna gerçekten inanıyor musun? Yoksa inanmak mı istemiyorsun?
Bilmiyorum.
Alışveriş merkezimizin kapanmasına on dakika kalmıştır. Lütfen müşterilerinizi kasalara yöneltin. Alışveriş merkezimizin kapanmasına on dakika kalmıştır. Lütfen müşterilerinizi kasalara yöneltin.
Kimseye görünmeden kalacak bir yer bulmamız lazım. Bulduk galiba. Gel bakalım.
Şimdi sessiz ol, tamam mı? Fark etmesinler bizi.
Bahar hadi ben gidiyorum, geliyor musun?
Tamam tamam geliyorum. Yırttık galiba.
Annem, sen misin gerçekten? Hı? Benim yüreğim senin hasretinle cayır cayır yanarken içime serptikleri su sen misin gerçekten? Sen mucizem misin benim? Hiç gitmedin mi sen? Ben bir kez olsun seni koklayabilecek miyim? Bir kez olsun kucağıma alabilecek miyim? Neredesin o zaman? Neredesin o zaman? Neredesin?
Kızım. Hadi gel bir şeyler ye hadi.
Yok aç değilim ben, sağ ol.
Olmaz öyle aç açına Ceren. Hadi gel. Yavrum bak. Öyle hemen kaptırma kendini. Belki bir yanlışlık vardır.
Yok. Hani ben sana onu hep rüyalarımda görüyorum demiştim ya. Ta ki o eve gelene kadar anne. Ben ne zaman onu kucağıma aldım. Ne zaman onun o minik ellerine dokundum. İçim ısındı benim. O bana hep güldü. Benim kucağımda sustu. Ben onu hissediyorum anne. O benim, ben biliyorum. Biliyorum.
Yavrum bak. Benim seni de o ırz düşmanını da affetmem çok zor. Ama sen zaten yaralıyken o yaranın bir daha açılmasına izin veremem ben. Göz yumamam. İnsanın evladını kaybetmesi zordur. Ama bulduktan sonra kaybetmesi daha da zor olur. Onun için söylüyorum. Kendini hemen kaptırma. Anladın mı beni? Önce bir emin olalım Ceren. Hadi topla kendini. Topla kendini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.